Esenlikler sevgili dinleyiciler, Teslimiyete Dair isimli blogda yer alan yazıların seslendirildiği YouTube sayfasına hoş geldiniz. Dinleyeceğiniz yayın doksan altıya on altı numaralı ayette geçen inkarcı ve günahkar perçeminden ifadesi üzerine yapılan bir meditasyon üzerine olacaktır. Hazırsanız başlayalım. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Bu meditasyonda yoğunlaşacağımız ayet, başlıktan da anlaşılabileceği gibi Alak suresi içinde yer alan bir ayet. Bağlamıyla takip edildiğinde doksan altıya birden itibaren meditasyona katmak fayda sağlayabilir. Bu meditasyonu sizlerle paylaşmak istememin sebebi, Rabbimizin bize öğretmek ve kendisine dikkati çekmek istediği perçemin niteliği hakkında ulaşabildiğimiz Kurani çıkarımların sonuçlarının ve bu kavramın manasının uzandığı noktalarda, bilimsel şekilde somutlaşan sarsıcı gerçeklerin güzelliğinin herkese fayda sağlayabileceğine olan umudumdur. Dolayısıyla öncelikle doksan altıya bir ve on altı arasındaki ayetleri hatırlayalım. Oku, yaratmış olan Rabbinin adıyla. O, insanı bir embriyodan yarattı. Oku ve en yüce olan Rabbin. Kalem yoluyla öğretir. O, insana hiç bilmediğini öğretir. Doğrusu, insan haddi aşar. Zengin olduğunda. Rabbi nedir nihai varış? Gördün mü engelleyeni? Başkalarını namaz kılmaktan. Rehberliği takip etmesi onun için daha iyi değil midir? Veya doğruluğu savunması. Eğer inkar edip yüz çevirirse, Tanrı'nın gördüğünün farkında değil mi? Doğrusu vazgeçmezse onu perçeminden yakalayacağız. Bu yayın, Alak suresinin doksan altı bölü on altı ayetindeki ifadenin manevi ve potansiyel bilimsel boyutlarını inceleyen bir meditasyonun girişi gibi görünüyor. İnkarcı ve günahkar perçeminden. Burada kullanılan perçeminden kelimesinin Arapça kökü, num sadye yani nasiyetin ve sözlükteki manaları da perçem, hakimiyet kurmak ve ele geçirmektir. Antlaşma elçisi Reşat Halife, bu kelimeyi forlok olarak kullanmıştır. Forlok mana olarak perçem demektir. Yani alnın üzerine uzayan veya düşen saç parçası ya da işaret etmek gerekirse, gözlerin üstündeki yüz kısmı denilebilir. Zaten Türkçe çeviri de aslında bu en uygun şekliyle çevrilmiştir. Perçem ile ilgili ilk niteleme şöyle yapılmıştır. İnkarcı ve günahkar. Perçemin, yani bir kişinin alnının, günahkar ve inkarcı olması mümkün olmadığına göre, işaret edilen yerin ardında ne olduğunu sormak gerekecektir. Cevap basittir, beynimiz. O halde, beynimiz nasıl inkarcı ve günahkar olarak nitelenebilir onu düşünelim. Çünkü Rabbimiz isteseydi, onu beyninden ya da kafasından yakalayacağız diyebilirdi. Ancak böyle dememiştir. Allah bildiğimiz gibi kelime sıkıntısı çekmez. O nedenle şimdi adım adım ilerleyerek önce beynimizle ilgili Kur'ani fonksiyonları hatırlamalıyız.
Allah bize beyinler vermiştir, buna minnettar olacak şekilde beyinlerimizin hakkını vererek onları böyle kullanmaktan da sorumluyuz. Yani her bilgiyi teyit etmeli, kendimiz için bunun kanıtlarını bulmak zorundayız. Ancak biliyoruz ki Tanrı'nın vahiylerini göz ardı etmeye karar verenlerin akılları, onlara bu konuda asla yardım edemez. Beyin, Allah'ın bizleri kurtuluşa ileten bir lütfudur ve Rabbimiz, bu lütfu ancak onun mesajlarını göz ardı etmeyenlerin kullanmasına izin verir. Tanrı'nın vahiylerini göz ardı etmeye karar veren kişi, egosunu Tanrı edinen kişidir. Ne kadar bilgi birikimi olsa da, kendi önceliği olarak Tanrı'dan gelen mesajları alamamış olan bu kişi, kendi bilgisine ve kararına öncelik verir. Dolayısıyla önceliğimiz kim ve neyse Tanrımız da odur. Böylesi bir karar alan kişiye, Tanrı doğru yolunda rehberlik etmez. Bununla birlikte önce iman etmiş ancak sonra inkar etmiş insanların da zihinleri bloke edilir. Onlar anlamazlar, yani beyinlerini kullanamazlar. Rabbimiz beynimizi daha verimli kullanabilmemiz için onunla birlikte bizlere iki göz ve işitme vermiştir. Böylece beynimiz verilerle dolup taşıyor ancak bu bilgileri Allah'ın rehberliğini göndermek için planı doğrultusunda seçtiği elçileri ve mesajları öne alarak işlememiz sonrasında ancak doğru bir karar vermemiz mümkün olabiliyor. Ardından, süreç içerisinde yani yaşadığımız bu hayat planı içinde önümüze daima iki yol sunuluyor ve bizden beklenen de yine Allah tarafından lütfedilen bir dil ve iki dudak ile aldığımız kararın işleme koyulmasını ilan etmemiz oluyor. Bu kararın işleme konulması öylesine geçilecek bir an değildir. Biz bu dünyaya gelmeden önce, yaratıcı ile yeryüzü hayatında yaşadığımız süre boyunca karşımıza çıkacak durumları değerlendirirken, her zaman özgür irademizi kullanarak, önceliği Allah'a vereceğimiz kararlar alacağımızdan emin olduğumuz, her durumda Allah'ın bizim Efendimiz olduğunu bulabileceğimizi sandığımız, ancak bir takım durumları gözden kaçırdığımız bir anlaşma yapmış olan varlıklarız. Aldığımız bu haddi aşan ve cahilce olan kararımız sonucunda bizler doğru kararlar almakta çok daha dikkatli olmalıyız. Çünkü bu kararların sonunda ebedi cehennemi mesken edinerek, Tanrı'nın nefretini ve hoşnutsuzluğunu üzerimize çekebiliriz. otuz üçe yetmiş iki ve yetmiş üç. Biz sorumluluğu, seçim özgürlüğünü, göklere ve yere ve de dağlara sunduk, fakat onlar onu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korktular. Ama insanoğlu onu kabul etti. O, haddi aşandı, cahildi. Çünkü Tanrı ikiyüzlü erkekleri ve ikiyüzlü kadınları, puta tapan erkekleri ve puta tapan kadınları kaçınılmaz şekilde cezalandıracaktır. Tanrı, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları, günahın bedelinden kurtarır. Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Beyin böylesi bir sınavda en büyük gücümüz ve düşmanımız olabilecekken, insanlardan öyleleri de vardır ki, henüz Tanrı'nın mesajından zihni blokelenmemişken, samimi bir kalple kutsal yazıları incelemeye dahi yeltenmezler.
Zihinlerinde onları kötü işler yapmaya sürükleyen bir hastalık vardır, sonuç olarak Tanrı da onların hastalığını artırır. Çünkü onlar Rablerinden bir uyarıcı aldıklarında, sanki o mesajı hiç işitmemiş bir insan gibi davranarak, sabit fikirli olduklarını söylerler. Antlaşmayı bozmuş olmaları, yapmış oldukları kötü işler ve Allah'ın mesajına karşı aldıkları tavır sonucunda bu insanların zihinleri mühürlenir ve beyinlerini doğru yola girebilmek adına kullanamaz hale gelirler. Allah'ın kendisine verdiği işitme, gözler ve zihni kullanamayan cinlerin veya insanların Kur'an'daki nitelemesi, yaşadığımız bu dünya planındaki yer aldıkları daha bilinçsiz olan fonksiyon nedeniyle onlara karşı kullanılabilecek aşağılık bir tabir ile eştir. Onlar hayvanlara hatta daha aşağısına benzetilirler. Çünkü onlar olan bitenden, Rablerinin planından, yasalarından ve onlar için bir merhamet ve rahmet aracı olan bu dünya hayatında, neden bulunduklarından bir haberdir, bilinçsiz yaratıklar gibi hareket ederler. Zihinleri Allah'ın mesajına karşı pervasız ve ilgisizdir. Allah'ın isteklerine uymayan kötü işler yaparlar. yirmi beşe kırk üç ve kırk dört Tanrısı kendi egosu olan kişiyi gördün mü? Sen mi onun avukatı olacaksın? Onların çoğunun işittiklerini yahut anladıklarını mı zannediyorsun? Onlar tıpkı hayvanlar gibidirler. Hayır, onlar daha da beterdirler. kırk yediye on iki Tanrı, iman edip doğru bir hayat sürenleri akan nehirleri olan bahçelere kabul eder. İnkar edenlere gelince, ömür geçirirler ve hayvanların yediği gibi yerler, ardından da cehennem ateşini boylarlar. Sanıyorum ki tüm bu bilgilerden sonra artık beynin nasıl günahkar ve inkarcı olabileceğini düşünmeye başlayabiliriz. Az önce iki yol olduğundan bahsettik. Bunlardan sadece bir tanesi egonun yönlendirmediği tarafa götürür. Çünkü bu yol, Rabbin dosdoğru yoludur. Allah, onun yolunu takip etmemizi, başkalarının yolunu takip etmememizi, aksi takdirde Allah'ın dosdoğru yolundan sapabileceğimizi bildirir. Şeytan bizleri bu yoldan saptırabilmek ya da ayaklarımızı kaydırıp düşmemize sebep olmak adına, Allah'ın doğru yolunun üstünde pusuya yatacağını söylemiş olsa da, Allah da doğru yolun üzerindedir ve Allah'ın kontrol etmediği hiçbir yaratık yoktur. Dolayısıyla, yanlış yollara sapmaktan da kulları ancak Allah koruyabilir. Vahiyleri reddedenler ve inkar edenler için hakkında uyarılmış oldukları sapma gerçekleşir ve onlar, Allah tarafından fark ettirilmedikleri şekilde yollarının doğru olduğuna inandırılırlar. Böylece günahkarlıkları keskinleştirilir ve küçük düşürücü azabı üzerlerine çekerler. Bu toplulukların örnekliğini Midyan sakinleri, Firavun halkı ve geçmişteki nice kötülük işleyen topluluklar oluşturabilir. üçe yüz yetmiş sekizde Allah'ın, inkar edenler, onları gittikleri yolun doğru olduğuna inandırmamızın kendilerinin iyiliği için olduğunu sanmasınlar, günahkarlıklarını kesinleştirmek için onları gittikleri yolun doğru olduğuna inandırıyoruz, dediği sözleri görürüz.
Günahkarlık, bir dinin kurallarına aykırı ve ahlaki açıdan yanlış olan eylemler veya düşünceler bütünüdür. Beynimizle aldığımız kötü kararlar sonucu düştüğümüz durumda günahkarlığımız açığa çıkar. Günahkarlığın ve inkarcılığın tam karşısında ise takva ve iman vardır. Takva, günahtan sakınma, korunma demektir ve Arapça W K Y kökünden gelir. En lütufkar olan, Kur'an'ın öğretmeni, insanların yaratıcısı olan Tanrı, bizleri yaratmış ve bizlere nasıl ayırt edileceğini öğretmiş olandır. Yani Tanrı bize beynimizi vermiş ve onunla takvalı ve günahkar seçimleri nasıl yapacağımızı, doğru ile yanlışı nasıl ayırt edebileceğimizi yine kendisi öğretmiştir. Sadece yaratılışındaki tasarıma sadık kalarak, takva ile günahı nasıl ayırt edeceğini bilen kişi, dosdoğru yol üzerinde olan kişidir. Nasıl ki inkarcıların zihinleri pervasızlıklarından dolayı blokeleniyorsa, kendilerine gelen bir kanıttan sonra beynini uygun şekilde kullanıp, ön yargı göstermeyen samimi kişilere de, Rableri irade etmeyi dilerse rehberlik edilir ve göğüsleri teslimiyete açık hale getirilir. Allah yolunda çaba sarf edenleri, kesinlikle doğru yoluna ileteceğini bildirmiştir. O takva ehliyle beraberdir, bu kişiler Rablerinden saadeti ve mükafatlandırmayı hak etmiş olan kişilerdir. Sonuçta ortaya çıkan durum şu örnekliği akla getiriyor. Bir baba evladına, onun hayatını kolaylaştırmak adına son model bir araba alıyor, ancak çocuk kapının önündeki bu arabayı ya kullanmıyor ya başkasına kiralıyor, ya da içine bir sürü çiçek dikip saksı olarak kullanıyor. Bu durumda bir süre geçtikten sonra babanın yapacağı şey, o çocuğun altından bu arabayı çekip almak olur değil mi? İşte insanların içinde onun için tasarlanan, onu nasıl kullanacağı öğretilmesine rağmen, bu mükemmel aygıtı kullanmaktan aciz olan ve sahip olduğu bu ayrıcalığa karşı minnettar davranmayan kişiler de, eğer Rablerini inkar edip ondan yüz çevirmeye devam ederlerse, bir gün geldiğinde inkarcı ve günahkar perçemlerinden yakalanacaklar. Meditasyonun bu aşamasına geldiğimize göre artık bilinçlerimiz, beynimizin, alnın tam arkasına gelen bölgesi hakkında yani perçem bölgesi hakkında, ulaşılmış olan gerçeklikler ve bu gerçeklerin Kur'an'daki sözlerle muazzam uyum göstermesi arasında bağlantı kuracak duruma geldi. Böylece sizlere inkarcıların neden perçemlerinden yakalanacak olduklarının bilimsel kanıtlarını da sunmuş olabilmeyi umuyorum. Sizlere bir isimden bahsedeceğim. Bu kişi Doktor Andrew Newberg. Kendisi dinler ve dinlere ikame olan hayat felsefeleri gibi her türden inanç sisteminin insan bedenindeki etkisini nörolojik açıdan inceleyerek, bu konu hakkında çeşitli kitaplar yazmış bir bilim insanıdır. Aynı zamanda İnandığımız Şeye Neden İnanırız adlı kitabın da yazarıdır. Newberg, elde ettiği bir takım beyin taramalarının, beynimizin Tanrı'ya inanmak için inşa edildiğinin kanıtını sunabileceğini ileri sürmektedir. Ayrıca Newberg, Tanrı, beynimize demir attığı için her zaman bizimledir, ondan kurtulamayız da der. Bu akıllara yediye yüz yetmiş iki numaralı ayeti getirir. yediye yüz yetmiş iki ila yüz yetmiş dört arasını hatırlayalım. Tanrı hakkında içgüdüsel bilgiyle doğarız.
Hani Rabbin Adem'in soyundan gelen herkesi toplamış ve onlara kendileri için şahitlik ettirmişti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepsi de evet, biz şahitlik ediyoruz dediler. Böylelikle diriliş gününde biz bunun farkında değildik diyemezsiniz. Şunu da diyemezsiniz, putperestliği yapan atalarımızdı, biz sadece onların izinden yürüdük. Bizi başkalarının yaptığı bidatlerden dolayı mı cezalandıracaksın? İnsanların kendilerini günahtan kurtarmalarına olanak sağlamak için vahiyleri bu şekilde açıklarız. Araştırmacı Doktor Newberg, dua ederken beyine ne olduğunun, aktivitesinin, muhakemesinin ve performansının üzerinde çalışarak, duanın beynin üzerinde sürekli etkilere sahip olduğunu bilimsel olarak keşfetmiştir. Budist rahiplerin zihinleri üzerinde meditasyonun etkisini inceleyen bazı bilim adamları, diğer atıl kısımların meditasyondan önce aktif hale geldiğini görürlerken, beyinde aktif olan kısımların da meditasyon halinde atıl olduklarını keşfettiler. B B C haberlerine ait web sitesi tarafından yayınlanan bir makalede, Newberg, daha önce olasılığını kimsenin düşünmediği dinleri ve manevi konuları keşfetmeye başladığımız tarihimizde harika bir zamanı deneyimlemek üzere olduğumuza inanıyorum demiştir. Newberg ve takımı, beyin imajlama teknikleri kullanarak Tibet'teki bir grup Budist rahip üzerinde, onlar meditasyon yaparlarken bir saat kadar çalışmıştır. Newberg, rahiplerden meditasyonun en yüksek haline eriştikleri zaman elleriyle ince bir çizgi çizmelerini istedi. Bu sırada beyine bu komutları kopya etmek amacıyla kanlarına küçük miktarda bir radyoaktif madde enjekte edildi. Bu radyoaktif madde, beyinlerdeki aktif alanlar hareket ettikçe bilim adamlarının çözeltiyi görmesine olanak sağladı. Rahipler meditasyonu bitirdikten sonra, beyinlerin yeni bir imajlaması yürütüldü ve daha sonra da normal halin durumu ve meditasyonlu olanın karşılaştırılması mümkün oldu. İmajlar, beyine meditasyon esnasında ne olduğu hakkında önemli sinyaller gösterdi. Newberg, çalışmanın kendilerine birisinin belirli bir aktivite üzerinde odaklanmak istediğinde, her insanda aktif hale gelen bir bölge olan beynin önü, frontal lobdaki aktivite artışını gösterdiğini söyler. Hal böyleyken beynin arkası olan parietal lobun aktivitesinde gözle görülür bir azalma görülmüş ve bu lob bir kişinin yer hissinden sorumlu olan lobdur. Söz konusu olay, meditasyonun yer hissini kaybetmeye yönelttiği sözünü teyit etmektedir. Doktor Newberg, meditasyon esnasında insanlar kendilerinin algılarını, mekan ve zaman hissini yitirirler. Beyin imajlama, yeni konulara pek çok inceleme sağlamıştır. Beynin normal hali ve meditasyon yapıldığı esnadaki hali yeni beyin imajlama tekniği S P E C T veya tek foton emisyon hesaplanmış tomografisi tarafından çekilmiştir. Bu sayede frontal alandaki aktivitenin nasıl olduğu fark edilmiştir. Beynin frontal lobu, meditasyon halinde beyin aktivitesinin boyutunu yansıtan kırmızı noktalar şeklinde artmıştır. Görsellere yayının yazılı metninden ulaşabilirsiniz. Resimdeki görüntülerin analizi şöyledir. Beynin üst alanı dua ederken aktif olmaya başlıyor.
Arka alanı endişeler ve epilepsiden sorumlu. Ve en önemlisi, dua ederken düşük aktif hale geliyor. Beyin sapı, dua ederken karmaşık kimyasal işlemler meydana geliyor. Prefrontal lob, meditasyon ve dua sırasında aktif hale geliyor. Bu da iyi kararlar almaya yardımcı oluyor. İşte beynin ön kısmında yer alan prefrontal lob bölgesi kişinin akşemeye perçemidir. Beynin bu kısmını meditasyon, tapınma ve iyi kararlar alma konusunda yeterli ve doğru şekilde çalıştıramayanlar için sonuç kaçınılmaz olan cehenneme sürüklenerek götürülmektir. Bu konuya değinmişken Aytunç Altındal'ın bir programda söylediklerini aktarmadan edemeyeceğim. Programın konusu kuantum teolojisi ve evrim teorisiydi. Konuşmanın bir kısmına burada yer vereceğim. Konuşma şöyle başlıyor. Dediler ki şu iki yan lob, beynimizdeki sağ ve sol lobdan bahsediyor. Memelilerden geçme. Fakat bir de ön lob var. Bu yok hiçbirinde, bir tek insanda var. Ve bu çok enteresan, inanmakla ilgili olaylar hep bu ön lobundan oluyor insanın. Bir tek insanda bulunan şu ön lobta alnını gösteriyor, oluyor. O zaman bu insan denilen yaratık farklı bir olay. Yani diğer hiçbir canlıda olmayan özelliklere sahip bir beyinle dünyaya geliyor. Yeniden Newberg'un çalışmasına geri dönelim ve elde ettiği sonuçları nasıl yorumladığına bakalım. Gerçekte, beyinlerimiz bizi hayatta kalma amaçlı gereksinimlerimizin çok daha ötesine götürebilen inançlar sistemi yaratma ve sürdürme kapasitesine sahiptir. Bu inanç sistemleri sadece ahlak kurallarını ve değerlerini şekillendirmez, aynı zamanda bedenlerimizi ve zihinlerimizi iyileştirmek için, yakın ilişkilerimizi güçlendirmek için ve başkalarıyla ruhsal bağlantılarımızı derinleştirmek için kullanılabilir. Ancak, bunlar aynı zamanda manipüle etmek ve kontrol etmek için de kullanılabilir, çünkü inanç sistemlerimizi başkalarına empoze etmek için biyolojik bir eğilim ile de doğarız. Alnımızın hemen arkasındaki bölge olan ön lob dua ve meditasyonda dikkatimizi odaklamamıza yardımcı olur. Kafatasımızın arkasına yakın yerleşik olan parietal yan lob duyusal bilgimizin mevkisidir. Newberg bunun kişinin kendisinden daha büyük bir şeyin parçası olma duygusuna dahil olduğunu söylüyor. yetmiş üçe bir ve yirmi arasını hatırlayalım. Ey örtülmüş olan, nadiren hariç, geceleyin tefekkür halinde bulun, yarısında veya biraz daha azında, veya biraz daha fazlasında ve Kur'an'ı baştan sona oku. Biz sana ağır bir mesaj vereceğiz. Gece tefekkürü daha etkilidir ve daha doğrudur. Diğer işler için gün boyunca bolca vaktin var. Rabbinin adını, ona daha da ve daha da yaklaşmak için an. Doğunun ve batının Rabbi. Onun yanında başka bir tanrı yoktur. Savunucun olarak onu seçmelisin. Rabbin, senin gecenin üçte ikisinde veya yarısında yahut üçte birinde tefekkür halinde bulunduğunu biliyor ve seninle birlikte iman etmiş olanların bir kısmı da bunu yapıyor. Geceyi de gündüzü de Tanrı tasarladı ve o sizin bunu her zaman yapamayacağınızı bilir.
O sizi affetti. Bunun yerine, Kur'an'dan ne okuyabilirseniz onu okuyun. O, bazılarınızın hasta olabileceğini, kimilerinin Tanrı'nın rızıklarından aramak için seyahat ediyor olabileceğini ve diğerlerinin de Tanrı uğrunda çaba sarf ediyor olabileceğini bilir. Ondan ne okuyabilirseniz onu okuyun ve iletişim dualarını namazı yerine getirin, zorunlu bağışı zekatı verin ve Tanrı'ya bir doğruluk borcu verin. Ruhlarınız adına önden ne yollarsanız, onu Tanrı katında çok daha iyi ve cömertçe ödüllendirilmiş olarak bulacaksınız. Ve Tanrı'ya bağışlanma için yalvarın. Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. elliye kırk ila kırk bir geceleyin onun adı üzerinde tefekkür et ve secde ettikten sonra da, çağrıcının yakın bir yerden çağıracağı güne hazırlan. otuz dokuza dokuz secde edip uyanık kalarak, ahiretin farkında olarak ve Rabbinin rahmetini arayarak geceleyin tefekkür halinde bulunanlardan olmak daha iyi değil midir? De ki, bilenlerle bilmeyenler bir midir? Sadece akıl sahipleri dikkate alacaklardır. Newberg, tüm evrenin tanrısına inanma, psikolojik ve fiziksel sağlık için kesinlikle gereklidir. Yaratıcıya ne kadar derin bağlanırsanız, beyniniz o kadar iyi olacaktır demiştir. Araştırmacıya göre günde on iki dakika dua etme ve meditasyon yapma, yaşlanmanın hastalıklarını geciktirir, stres ve endişeyi azaltır. Teslim olma, ibadet ve dua etme uygulamaları insanoğluna bir nebze huzur, daha fazla sevgi ve sevecenlik verirken, ateizmdeki kadere karşı olan kızgınlık ve isyan beyni sürekli olarak tahrip etmektedir. Newberg, Tanrı'ya inancın çok önemli olduğunu, onun beynin performansını arttırmak için muazzam bir huzur hissi olduğunu keşfettiğini, inancın, Alzheimer'a mani olduğu gibi, beynin mekanizmasında da kalıcı değişiklikler yaptığından ve kişinin daha iyi bir hayat için etrafındakilere adapte olmasına yardımcı olduğundan da kitabında bahsetmiştir. Doktor Newberg, insanoğlunun varoluşu için inancın çok önemli olduğunu, çünkü onun, onları kadere daha adapte ettiğini ve beyin tarafından ortaya atılan sorulara cevap verdiğini teyit etmektedir. Bu yeni araştırma alanına nöroilahiyat, nöroteoloji denilmektedir. Gerek Amerikalı gerekse Kanadalı çok sayıda nöroloji uzmanı bu yeni alana ilgi duymakta, kitaplar yazılmaktadır. Örneğin, How God Changes Your Brain, Tanrı beynini nasıl etkiler bunlardan biridir. Elde edilen bilgilere göre eğer ruhsal etkinlik noktanızda veya tanrısal etkinlik noktanızda bir faaliyet görülmüyorsa, Tanrı'yı pek düşünmüyorsunuz demektir. Örneğin az önceki örnekten öğrendiğimiz gibi Budist rahiplerinin beyinlerinin normal insan beyninden farklı davranış ve desenlere sahip oldukları tespit edilmiştir. İnsan huşu halindeyken, örneğin Kur'an okurken, namaz kılarken, vaaz dinlerken, dua ederken, gece meditasyonu sırasında ve benzeri durumlarda yukarıdaki şekilde gösterilen bölgelerde fizyolojik faaliyetler artar. Bir başka deyişle o bölgelerde enerji tüketimi yoğunlaşır, yani şeker tüketimi artar. Şeker elektrik devresini besleyen pile karşı gelir. Bu artış ölçülebilmekte ve de görüntülenebilmektedir. Dindarlık, ruhani derinlik kişinin bilinci oluşturan elektrik devrelerinde yer alır.
Bu devrelerden akım geçerse, o kişi gerçekten dindardır. Bilincin beyinde kazıdığı devrelerden, palavradan akım geçmez. Esasında bu kavramlar çok ağır sosyal yük içerirler. Dindar olmak, ruhani derinliğe sahip olmak kolay bir iş değildir. Yani sözün kısası. Dolayısıyla ne kadar dindarsınız, ne kadar aşıksınız, ne kadar yalancısınız, ölçülebilir, diyebiliriz. Tanrısal etkinlik noktası olan beynin perçem bölgesi ne kadar yoğun ve doğru oranda çalışırsa, insanların yüzlerinin bu bölgesindeki görüntünün onların durumunu aşikar edeceğini öğrendiğimizde, aklımıza bir ayet daha gelir ki, o da doksan altıya on altı numaralı ayetin bir uzantısı gibidir. Ayeti bağlamıyla birlikte hatırlayalım. elli beşinci sureden bazı ayetleri hatırlayalım. Gökyüzü parçalandığında ve sanki boyanmış gibi gül rengine dönüştüğünde, o gün hiçbir insan günahlarından sorulmaz, hiçbir cinde. Bunun nedeni, suçluların görüntülerinden tanınacak olmasıdır. Onlar perçemlerinden ve ayaklarından tutulacaklardır. İşte bu, suçluların yalanlayıp durdukları cehennemdir. Onlar, onunla tahammül edilemeyen inferno arasında dönüp dolaşacaklardır. elli beşe kırk bir numaralı ayet, bir açıdan daha dikkat çekicidir. Çünkü burada, suçlu insanların, inkarcı ve günahkar perçemlerinden yakalanmaları dışında bir de ayaklarından tutulacaklarını öğreniyoruz. Ayakların işaret ettiği fonksiyonun da meditasyonumuz sırasında hesaba katılması gerekir. Çünkü bu ayet sayesinde Allah'ın da bunu hesaba katmış olduğunu görmekteyiz. Ayaklar, gün gelecek insanların yapmış oldukları her şeye şahitlik edeceklerdir. O gün geldiğinde insanların ağızları mühürlenecektir ve yapmış oldukları her şeye elleri ve ayakları şahitlik edecektir. Hepimiz bizlere verilenlerle test edileceğiz ve Rabbimizin mesajlarını göz ardı edenler sürekli artan bir cehennem azabına sürükleneceklerdir. Bir insan inkarcı olarak ölürse, ayaklarından ve perçeminden tutulup çekilecek, dolayısıyla sürüklenmeye başlayacaktır. Kur'an'daki başka ayetlerden de biliyoruz ki, onlar horlanarak ve boyunlarının etrafında prangalar olacak şekilde cehennem ateşine sürükleneceklerdir. Onları sürüklemek için zincirler kullanılacaktır. Her defasında yeniden anlıyoruz ki Rabbimizin mesajı, tam anlamıyla kapsayıcı ve onu anlamak isteyenler için kolaylaştırılmıştır. Umuyorum ki bundan böyle imanlı bir kul olmanın getirdiği bu bilinç yapısı ile tapınmalarımız ya da meditasyonlarımızdan edineceğimiz o ışık Rabbimizin nuru olur ve bizleri bu dünyada ve ahirette aydınlatır. Bu videoyu dinleyerek ruhunuzun büyümesi adına bir girişimde bulunduğunuz için sizi tebrik ederim. Bu sayfada yayınlanan hiçbir videodan herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Çünkü bizler biliyoruz ki çaba gösterenler ancak kendi iyilikleri için çaba gösterirler. Tanrı'nın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O çabalarımızı asla zayi etmeyecek ve ruhlarımızı günahımızın bedelinden kurtarabilecek yegane yaratıcıdır. Tanrı yüceltilsin, o ortaklara sahip olmanın çok ötesindedir. Esenlikler.